Herkese selam dostlarım. Evet arkadaşlar, A P T, yani ben bunu Aptos diyeceğim. Aptos Coin'i sizlerle inceleyeceğiz. Dostlar şimdi e, yorumlarda bu coin'i inceler misin diye mesajlar geldi. Şimdi ben biraz incelemelerimi gerçekleştirdim. Konuyla alakalı birkaç bilgim oldu. Ama size şunu aktarmak istiyorum. Şimdi Aptos'ta şöyle bir garip olay var. Arkadaşlar iyice incelememe rağmen kim tarafından çıkarıldığı ve e, neden çıkarıldığı yazmıyor. Yani sebebi yazmıyor. Ama bu bir token değil, coin arkadaşlar. Kendi blok zincirini yaratmış, kendi ağı olan bir coin. Yani açıkçası şimdi e, videodaki söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya kesinlikle ve kesinlikle yönlendirme değil. Sadece A P T coin'i inceleyeceğiz ve Aptos'la alakalı sizlere bilgiler vereceğim. Şimdi dostlar, e, Aptos'la alakalı en dikkatimi çeken olay şöyle bir haber gördüm. Haberde şunu diyor. üç yüz elli geliştirici tarafından yaratılmıştır diyor. üç yüz elli geliştirici arkadaşlar. Yani Aptos'ta şunu amaçlamışlar. E, şimdi e, bu Aptos nedir onu anlatayım. Ondan sonra grafiğine bakacağız. Şimdi Aptos'ta arkadaşlar e, insanlar bunu yaratırken şunu amaçlamışlar. Güvenli olması, insanlar tarafından kolay şekilde ölçülebilir, ölçülü, ölçülebilir olması ve insanlar tarafından şeffaf ve net olmasını amaçlamışlar. Ve bunu da başarmışlar gibi duruyor. Çünkü başarmasalar Binance'e girmezlerdi. Evet, Binance bir para karşılığında listeleme yapıyor ama sonuçta Binance'de arkadaşlar inceliyor. Yani insanları dolandıracak coin mi değil mi diye inceleyip ondan sonra Binance bunu e, kendisinde listeliyor. Ayın on dokuzu yani dün A P T yayınlanmış, listelenmiş, yüz dolardan çıkmış. Şu anda şöyle göstereyim arkadaşlar, yedi kırk altı dolar seviyelerinde devam ediyor. Ama A P T ile ilgili sizlere önemli bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bunlardan birisi şu. Bakın diyor ki e, Aptos blok zinciri sunuyor. Yani kendi blok zincirini sunuyor. Diyor ki Aptos blok zinciri son üç yılda dünya çapında üç yüz elliden, dünya çapında bu arada üç yüz elliden fazla geliştirici tarafından geliştirildi. Fikir birliği, akıllı sözleşme tasarımı, sistem güvenliği, performans ve merkez, merkez, merkezsizlikte yeni ve özgün yenilikler sunmayı hedefliyor. Bu teknolojilerin birleşimini Web üç kitlelere ulaştırmak için temel bir yapı sağlayacağı ifade ediliyor diyor. Yani kişiler tarafından güvenli bir şekilde adlandırılacağı anlamına geliyor arkadaşlar. İkincisi bakın şurada diyor ki veri modeli esnek anahtar yönetimi ve hibrit saklama seçenekleri sunuyor. Tamamen şeffaf. Bu imza öncesi işlem şeffaflığının ve pratik hafif istemci protokollerinin yanı sıra daha güvenli ve daha güvenilir bir kullanıcı e, deneyimi sunmayı hedefliyor. Yani Aptos'un güvenlik sistemi arkadaşlar Ethereum'dan da Bitcoin'den de daha güvenli. İşin ilginci şu arkadaşlar. Benim anlayamadığım olay şu. Şimdi kendilerini listelerken şunu demiyorlar. E, işte e, akıllı sözleşmeler ya da işte şöyle böyle sözleşmeler yaptı kurumsal, tamamen güvenilirliğe dayalı bir sistem içerisine girmişler. Yani diyorlar ki insanlar e, güvenli bir coin bulmak için bizi tercih edebilirler. Yani böyle bir açıklama yapmışlar ama tabii ki reklam da şart.
Reklam şart çünkü insanların sizi güvenli bulması için sizi araştırmaları lazım. Yani bana birkaç kişi bunu sordu. Dün listelendiğini bilmiyordum açıkçası ben. Bugün araştırmaların neticesinde benim ilgimi çeken bir coin. Diyor ki üçüncüsü yüksek verim ve düşük gecikme elde etmek için Aptos blok zinciri işlem iş, e, işlem işleminin kilit aşamaları için boru hattı ve modüller bir yaklaşımdan yararlanıyor diyor. Arkadaşlar yazılımı çok sağlam gibi duruyor. Spesifik, spesifik olarak diyor işlem yayma, blok metaversi. Bu, bu arada meta, metaverse, metaverse'ü de şey yapmışlar yani metaverse'ü de entegre etmişler. Yani herhangi bir metaverse hayatına geçişimiz durumunda hemen entegre olunacak bir coin arkadaşlar. Yani e, sağlam ve sistemli bir coin gibi duruyor. Şimdi burada baktığımızda şimdi sekiz saatliğe bir bakalım. sekiz saatlikte yani direkt bizi zaten geriye atacak. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi listelendiği gün yüz dolardan açılmış. Şu anda yani bu yüz dolardan açılmasının sebebi e, coin'in sahibi listeliyor arkadaşlar. Listelediğinde de yüz dolardan satışa sunmuş. Şu anda da arkadaşlar beş dakikalık grafiğimize baktığımızda zaten bu grafik çok şey ifade etmiyor. Çünkü dün e, hani yayınlandığı için, dün listelendiği için böyle bir grafik şu anda önümüze geliyor. dört saatlikte gördüğünüz gibi herhangi bir grafik yok. Ama ileride arkadaşlar eğer ki Binance'e e, para girişi olursa, yani e, dediğim gibi kripto para piyasasında şöyle para girişleri yükseldiğinde Aptos'u da arkadaşlar bence paralar akacaktır diye düşünüyorum. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi ya da Aptos alın diye arkadaşlar bu videoyu çekmiyorum, haberiniz olsun. Sadece kardeşlerimden biri e, analiz etmemi ve bilgi vermemi istedi. Onunla alakalı şu anda bilgiler veriyorum. Arkadaşlar Aptos şu anda günün en düşüğü altı dolar seksen üç seviyelerinde, günün en yükseği de yedi doksanı görmüş dolar olarak. Bu arada yüz otuz milyon arzı var. Arzı da gayet iyi, sağlam. Ee, birçok ilgimi, yani bir değişik ilgimi çeken olay da arkadaşlar rankta elli birinci sırada. Yani coin sıralamasında elli birinci sırada. Beni çok ilgimi çekti yani. Bakın Launch bile otuz ikinci sırada. Bu nasıl elli birinci sıraya gelmiş onu da anlamadım. Yani demek ki insanların ilgisini çekmiş. Yani insanlar şu anda Aptos'u takip ediyor. Bilmiyorum arkadaşlar, benim çok ilgimi çekti. Şu anda bakın Launch'ta bir milyon yirmi beş bin kişi favori almış. Aptos'ta şu anda yirmi sekiz bin kişi e, yani listesini almış. Favori listesini almış. Ben hala anlamadım yani. Şu anda dün listelenen coin'in elli birinci sıraya gelmesi, yüz otuz milyon arzının olması bana yani açıkçası son zamanlarda listelenen en iyi coinler arasında duruyor gibi geliyor. Şimdi dostlar sizlere güzel bir haber daha vereceğim. Biliyorsunuz ki Binance güzel, bize bir güzellik yaptı. Ee, benim referansımla eğer Binance'e kaydınızı oluşturursanız Bitcoin alım satımlarında on üç işlem çiftinde sıfır komisyon. Ayrıca Binance referansımla kaydınızı oluşturduğunuz dostlar kimliğinizi onaylarsanız yirmi dolar verilecek. Hesabınıza on dolar kripto ya da nakit cash yatırırsanız otuz dolar da alacaksınız ve bu yatırdığınız on dolarla da al sat işlemi gerçekleştirirseniz elli dolar, toplamda elli, seksen, yüz dolar sizin hesabınıza geri ödeme kuponu olarak tanımlanacak. Te- tekrar söylüyorum. Referansımla Binance'e kaydınızı oluşturdunuz.
Hesabınızı doğrulayıp on dolar yatırdınız ve bununla da on dolarlık al sat yaptığınızda yüz dolar yani iki bin liraya yakın hesabınıza Binance'den arkadaşlar geri ödeme kuponu tanımlanacak. Güzel bir kampanya, almak isteyen kardeşlerim, bu tamamen reklam değil, bilginiz olsun. Binance'e geçiş yapmak isteyen kardeşlerim için, yüz dolar almak isteyen kardeşlerim için güzel bir kampanya. Bence bunu kaçırmayın derim. Bu arada Aptos arkadaşlar Binance'e listeleniyor ve Binance'e listelendiği için de böyle yüz-, yüksek bir grafik sağlanmış. Şimdi Aptos'un dediğim gibi arkadaşlar burada şöyle önemli bir durumu var. Aptos eğer ki e, güvenli bir coin, uzun vadeli coin yatırımcılarının dikkatini ileri vadede çekebilir. Sonuçta bu adamlar şu anda listelenirken illaki reklam kampanyalarında arkadaşlar illaki hani, e, bilmiyorum, e, bir planlama içerisine girmişlerdir. Şimdi A P T coin nasıl alınıyor? Dediğim gibi e, alım satım platformu Binance aracılığıyla da alabilirsiniz diye haberde yer vermişler. Şimdi şuradaki önemli iki modülü de sizlere aktarayım. Diyor ki Aptos Coin, CoinMove basit, güvenli ve değiştirilebilir varlıklar için tasarlanmış hafif bir standart olarak tanımlanıyor. Kripto para standardının çeşitli özelliklerini sağlamak için kendi Move protokolünü ayırdığı ifade ediliyor. Arkadaşlar kendi blockchain ağını kurup coin'inizi çıkarmak çok zor. Ee, hani milyonlarca dolara mal olur. Adamlar bunun demek ki yani riskini almışlar. Değişik yani, bilmiyorum. Aptos Token, Token Move olarak tanımlanan Move modelinin zengin esnek varlıkları, değiştirilebilir ve ödenemez varlıkları ve tahsis edilebilir öğeleri kapsadığı ifade ediliyor. Yani ileride alım satım olarak arkadaşlar bir ödeme yöntemine de aktarılabilir. E, Metaverse dünyasına da aktarılabilir. Yani adamlar ilerideki yani geleceği görerek ona göre tasarlamışlar. Zaten diyor dünyada, dünya çapında üç yüz elliden fazla geliştirici tarafından geliştirildi diyor arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir e, hani bence girişim, adamlar önem vermişler gibi duruyor. Dostlar e, videoyu buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. E, hala kanalıma abone değilseniz de buradan abonenizi gerçekleştirirseniz, gerçekleştirirseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.